Merhaba çocuklar. Bugün yumuşak Ğ sesiyle karşınızdayız. Çocuklar, bu sesimizin bir özelliği var. Hiçbir kelimenin başında kullanılmıyor. Ya ortasında veya sonunda kullanılıyor. Evet, örnek verecek olursak dağ, ağaç, soğan. Evet. Okuduğum gibi çocuklar, yani başta hiçbir zaman kullanılmıyor. Kelimenin başına gelmiyor bu. Kelime ortalarında. Evet, şimdi büyük G sesinin yazımıyla devam edelim. Çocuklar, daha önceki öğrendiğimiz G sesiyle aynı. Sadece sesimizin üstünde şöyle ters bir şapka var. Evet. Böyle kavisli. Evet çocuklar. Şimdi başlayalım. Büyük G nasıl yapılıyordu? İki hareketteydi. Evet, yukarı çizginin altından başlıyorduk. Bir daire çiziyoruz. Dairemiz tam orta çizgiye geldiğinde duruyordu. Tekrar yatay çizgiyle birleştiriyorduk. Evet, bir daha yapalım. Evet, bir de şapkası var bunun. Şapkayı koyuyoruz. Evet. 3 hareket bunda çocuklar. Diğerinde 2 hareketti. Evet, bir daire çiziyoruz. Büyük iki çizgi arasına. Evet, geliyoruz. Duruyoruz. Sağa bir yatay çizgi. Evet, bir de üst tarafımıza şapka koyuyoruz. Evet, ters şapka. Veya Gülen'e devam edelim biraz daha. Evet, bir daha baş yapalım. Bir. Evet, geldik. Orta çizgiye geldiğimizde duruyoruz. Sonra bir yatay çizgi. 2. En sonda şapkasını yaparak bitiriyoruz. Evet çocuklar, küçük harfte aynı. Yine G sesimizin küçük harfiyle aynı. Önce bir küçük A gibi bir şey yapıyoruz. Sonra bir kuyruk yapıyorduk. Yine bunu da aynı şekilde üzerinde böyle bir ters şapkası var. Evet, bir daha yapalım. Küçük A gibi yapıyoruz. Sonra bir uzantı, yani kuyruk yapıyoruz. Bitiriyoruz. Evet, bu da aynı şekilde 3 hareket. Önce yuvarlak, sonra bir uzantı, kuyruk, sonra da şapka. Evet, bir daha yapalım. Son kez. 1, 2 ve 3. Evet çocuklar, artık hece çalışmamıza geçebiliriz. Evet çocuklar, şimdi yumuşak G sesimizi daha önceki öğrendiğimiz A, E, I, I, O, Ö, U, Ü sesleriyle ne yapacağız? Birleştireceğiz. Evet, şimdi başlayalım. E, I, E, A, I, A, I, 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 O, U, O, U, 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 Ü, R, Ü, Ö, R, Ö, I, R, I. Evet, tekrarlayalım. E, A, I, O, U, Ü, Ö, I. Evet. Her ne kadar kelimenin başında bulunmasa da biz yine de çalışırken okuyacağız şöyle hece olarak. R, G, R, Go, Gu, Rü, Rö, R. Evet. Şimdi daha önceki öğrendiğimiz S ile birleştirelim. S, S, sağ, sağ. Evet. Çocuklar, yeni hecelerle kelimeler oluşturalım inşallah. Evet, şimdi kelimelerimize geçiyoruz. Çocuklar. Evet. Ağız, ağız, ağrı, ağrı, iğne, iğne, ağaç, ağaç, uğur, uğur, sağlık, sağlık, doğru, doğru, yoğurt, yoğurt, yağmur, yağmur. Evet. Oğul, oğul, kağıt, kağıt, soğuk, soğuk, soğan, soğan, sağlam, sağlam, bulem, bulem, çiğdem, çiğdem, öğrenci, öğrenci, eğlence, eğlence. Çocuklar, bazıları bunu y sesiyle karıştırabilir. Y ile bunu karıştırmayacağız. Burada g boğazdan geliyor. Y değil mi? Daha ağzımızın içinden yuvarlak şekilde. Evet. Birkaç tane de cümle okuyalım. Tamamlayalım. Evet, büyütüyorum. Evet çocuklar, şuraya okusak yeter. Evet. Çağla neden ağladı? Soru işareti. Çamaşırları leğende yıkadık. Yağız öğretmenini dinle. Pencereden yağan yağmuru izliyor. Evet, burada da bir parçamız var. İsterseniz onu da şöyle bir okuyalım. Siz de defalarca okuyarak pekiştirirsiniz. Evet çocuklar. Biraz daha küçültelim mi? Şöyle bakalım. Evet, biraz daha küçültelim. Bir daha. Evet. Ağaç. Yaz tatilinde dedemlere gittik. Dedemin bahçesinde bir sürü ağaç vardı. Bir tanesi de kayısı ağacıydı. Dedem sordu. Bu ağacın hikayesini biliyor musun?
Bu soruya çok şaşırdım. Ağacın hikayesi olduğunu hiç duymamıştım. Dedem anlatmaya başladı. Ablan Çiğdem senin yaşındayken bir kayısı yedi. O kayısının çekirdeğini tam da buraya attı. O çekirdek tohum oldu. Zaman geçti, toprağın altından kendini gösterdi. Her geçen gün büyüdü, meyve verdi. Ben de bunun çekirdeğini tohum yapabilir miyim deyip çekirdeği toprağa attı. Evet çocuklar, güzel bir hikaye değil mi? Evet, siz de defalarca bunu durdurup okuyabilirsiniz. İyi günler diliyorum.